Evet, iyi günler. Ben Aşçı İsmet. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Şafak Lokantası'nı çalıştırıyoruz. Bu aşçılık mesleği bize babamızdan böyle bir irsi gibi geldi. Bir kere çok güzel mucize gibi geldi. Biz seviyoruz, aşçılığı seviyoruz. Bu hafta biliyorsunuz zaten Enginar Festivali'ydi ama üzüldük, yapamıyoruz. yirmi beş gündür zaten dışarıya ben çıkamıyorum. Aslında siz de çıkmayın lütfen. Ondan sonra belki bayramda hep beraber çıkarız, bayramlaşırız. Şimdi zeytinyağlı enginar yapacağım. Şimdi daha önceden temizledik. Malzemelerimizi de hazırladık. Zeytinyağlı enginarla beraber enginarın içine iç bakla da koyacağız. Her şeyden önce taze soğanı da koyduk. Ve oğlumun getirdiği sarımsak, ince sarımsağı da koyduk içine. Bismillah diyelim. Bir taraftan başlayalım. İlk önce yağımızı koyalım. Olmazsa olmaz zeytinyağımız. Urla'nın zeytinyağı. Birazcık kızsın. Şöyle bir şey var. Enginara ben birazcık havuç koyuyorum. Renklensin diye. Çünkü enginar yeşil. Ondan sonra baklamız yeşil. Soğanımız yeşil soğan kullanıyorum. Havucu koyduk. Biraz sert olduğu için önceden onu koydum. Şöyle kavuralım. Birazcık altını da açalım. Şimdi dedim ya, yemek yapmak bize babamızdan kalmış. Yemek her şeyden önce hayatımızın böyle paylaşılmazı. Her şey durur. Bu arada soğanı da atayım. Her şey duruyor ama yemek yememiz boğaz durmuyor. Yemek her şeyden önce sabır ister, sevgi ister. İyiliklerle, sağlıklarla bugünleri de atlatacağız inşallah. Hafif biraz soldurduktan sonra gerekenleri koyacağız. Birazcık bozalaşması için şöyle bir kaşık kadar un ilave edeceğim ona. Çok olmasın, çok da oldu mu böyle koyulaşıyor. Şöyle. Zeytinyağlıların biliyorsunuz olmazsa olmazı birazcık şeker istiyor. Bütün zeytinyağlılarda kullanabiliriz. Sadece enginarda değil. Çünkü zeytinyağının ondan sonra enginar, bunlar sebze olduğu için mavru bir tadı olur. Onu alır. Şöyle iki tane attık mı yeter.
Böyle biraz daha kavuralım. Gözünü sevdiğiminin zeytinyağı. Hiçbir yağ değişmem. Harika oluyor. Şimdi geldi sıra enginarlarımıza. Enginarlarımızı da atıyoruz. Şöyle. Şöyle bir karıştıralım. Hepsini atmamıza gerek kalmayacak galiba. Harika bir yemek olacak. Artık biraz fazla oldu ama oğlanlarımı, gelinlerimi çağırırım. <laughs> Hep beraber yeriz. Şimdi de iç baklamızı atıyoruz. İç baklamız da harika. Bu da oğlumun bahçesinden. Organik, harika bir şey. Şimdi biraz daha karıştıralım. Dibi tutmasın çünkü un var. Un olduğu için böyle. Çok az suya ihtiyacımız var. İlk önce tuzumuzu atalım. En sonda atsak olur bu tuzu ama ne yapalım? Böyle atalım. Tamam, bu da tamam. Şimdi suyumuzu da koyalım. Bir daha şöyle bir elden geçirelim. Ve pişmeye bırakacağız. Afiyetle yemek için. Burada elimde kalan malzeme biliyorsunuz dereotu var. Dereotunu da en son. Şimdi son olarak da limonu da koyalım. Limonu kabuğunla da koyabiliriz ama kabuğu belki belki acı yapar diye suyunu son olarak koyalım. Şöyle. Limon aynı zamanda hem lezzet verecek hem beyazlaştıracak. Beyazlaşıyor zaten kendiliğinden. Evet, şöyle kapatalım. Zaten aşağı yukarı da otuz beş kırk dakikada olacak. Yemeğimiz oldu. Biraz demlenmeye de bıraktık zaten. Şöyle biraz dereotunu atalım. Yeşillensin. Şöyle. Gözünü sevdiğiminin urlası be. Her şeyi yetiştiriyor. Harika. Tamam. Şöyle biraz alalım şöyle.
Ben çok severim. Yakıştırıyorum da. Taze nane. Üzerine şöyle süs olarak. Bir de ne derlerdi bizde, rahmetli annem derdi. Bir kere nane, nane anne kokusudur. Onun için şöyle süsleyeyim. Şunu da böyle Türk bayrağı gibi buraya koyayım. Elime sağlık, afiyet olsun. Güzel günlerde buluşmak üzere. Sağlıkla, sıhhatle. İnşallah bu virüsü de atlatacağız. Hep beraber gene buluşacağız. Yemeklerimizi yapacağız. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Sevgiler, saygılar hepinize.